Sen niye evlenmiyorsun?
Sabah kalkması çok zor geliyor Esra abla. Koca kahvaltı ister. Hiç gerek yok.
Lan kardeş iyi güzel hoş da şu yoldasın. Arabayı şuraya çarpıp buraya giriyorsun. İyi güzel hoş da. Kardeş bu tampon buraya nasıl uçtu ya? Allah'ını seversen nasıl uçtu ya?
Ayşe ne yapıyorsun sen?
Yahu hani paranın açamayacağı hiçbir kapı yoktu? Sabahtan beri parayı gösteriyorum, bu kapı açılmıyor, açıl!
Balkondan bakmak da yasak balkon.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Twerk yapmayı öğrendim. Anne! Sus geri zekalı sus.
Sana 100 defa demişim yapma bunu. Allah'ın cezası. Şerefsiz yapma.
Anne!
Bir daha görmeyeyim ha.
Evet, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Ben de iyiyim. Ne var ne yok? <laughs> Kerata seni.
Sokağa çıkmak yasak, evden çıkmak yasak, kafaya gitmek yasak, sigara içmek yasak. Gelin biz de sikin.
Yaparız, yaparız.
Ablam git git git. Hadi. Git vallahi ben korkuyorum. Ben korkuyorum biraz.
Gel gel buraya gel.
Bir de bunlar pitbull ya.
8 dürümün ekmeği ya. 8 dürüm.
Allah doyursun oğlum gözünü.
Abi bu ne?
Yiyemezsin.
Abi.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin.
Ah, ah! Lan tüh ya. Ay, ay. Sen salak mısın?
Boşuna bakmayın. Tapusu bende.
Sen versen de ben gitmem zaten.
Anneciğim, evi sattım. Şu anda bir araba aldım kendime uygun. Kafama göre takılıyorum, haberin olsun yani, tamam mı? Buna biniyorum yani. Uygun, fazla pahalı bir araba değil. Haberin olsun anne.
Aslan kocam.
Gözünü açamadı yani.
Aslan kocam. Aslan kızım. Helloş. Aslan kızım Esiloş. Teşekkürler.
Happy good morning. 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 Good morning.
Hayatı bilmek isteyenler varsa gelsin, bilsinler, tanısınlar. Bakın, gideceğimiz son mekan burası.
Peki bu şekilde mi yatılması gerekiyor mezarda?
Evet, bu şekil kolunu böyle şey yapıp bu şekil yatması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekil. Yani bizim yani son geleceğimiz yer burası yani. Dünya dolu paran olsa, pulun olsa yapacak bir şey yok. Gelinecek yer burası.
Peki insanlara son mesajın ne?
İnsanların, milletlerle birbirlerine paradan, puldan, tarladan, tokattan dedikodu etmelerine gerek yok. Gelinecek yer burası arkadaş.
Bitti. Benim param var, pulum var. Sultan Süleyman'a bile kalmadı bu dünya. Bırak. Yani yapacak bir şey yok. Yatılacak yer burası.
Ben sana küstüm. Ben sana küstüm.
Ha? Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsinler. Herkes konuşur, biz yaparız.
Neymiş efendim? Ateş olsam cürmüm kadar yer yakarmışım. Bak sen şu orospu çocuğuna. Durduk yere memleketi yaktıracak bana.
Bir tane kahve alabilir miyim lütfen? Ben bir sıcak çikolata alayım zahmet olmazsa.
Merhabalar, iyi çalışmalar dilerim. Ben bir sade Türk kahvesi rica edebilir miyim acaba?
Başkan bana bak bana, bir bak bana bak. Başkan bana bir karamel macchiato Americano Express Faccino Serdar Ortaç Maka... Maço. Kaç para tuttu kardeşim?
35 lira tuttu beyefendi.
Serdar Ortaç çıkarsak kaç para?
Hold up.
Oh my goodness.
Evet arkadaşlar, bu kız. Bu kız.
Evet arkadaşlar, çok merak ediyordunuz. O kız ölmedi hayatta. Ve benim yanımda.